Bir filmin etkisi ne kadar büyük olabilir? Yani kendisinden sonrasını ne kadar etkileyebilir? Texas Testere Katliamı kadar etkileyebilir mi? Bir önceki videomda insanların küçük yerlerden korktuğunu söylemiştim ya. İşte o korku aslında arkasında siyasi ve iktisadi nedenlerin bulunduğu bir korku. Texas Testere Katliamı'nda Tobe Hooper aslında bize en azından birinci ve ikinci filminde bunu anlatıyor. Tabii iki bin üç yapımı remake'i biraz kafamıza vurarak anlatıyor bu konuyu. Sinemayı bazı kişiler filmlerin çekildiği on yıllara bakarak yorumlarlar. Bu bakışta filmin neyi anlattığı değil, nasıl anlattığı daha önemli. Şöyle dersem daha doğru olacak sanırım. Filmin çekildiği ve yayınlandığı on yılın siyasi ve toplumsal atmosferi filmin konuyu nasıl anlattığına yansır. Yani bir filmi çekmek için sahip olmanız gereken ilk şey sanılanın aksine bir kamera değil. Gören bir göz. Peki göz nasıl görüyor? Algılarımıza göre görüyor. Algılarımız da siyasi ve toplumsal atmosfere bağlı. Amerika'nın altmışlarında İkinci Dünya Savaşı'nın iktisadi etkileri artık bitmişti ve artık yeni bir savaşları vardı. Soğuk Savaş. Amerika İkinci Dünya Savaşı'nı gören nesil için, yani bin dokuz yüz kırk öncesi doğanlar ve muhafazakar aileler için yeni bir savaştaydı artık. bin dokuz yüz kırktan sonra doğanların büyük bir kısmı Soğuk Savaş'ın gerçekliğini ve sebebini sorgulayan kişilerdi. Bu bin dokuz yüz kırktan sonra doğanların bazılarının aileleri ve arka planlarında da muhafazakarlık vardı. Peki bu ne demek? Çok sağlam bir çatışma demek. Toplumun genç kesimine karşı toplumun yaşlı ve sağ görüşlerdeki genç kesimi. Yapılan siyasi politikalar bu iki genç sınıfın aralarındaki ayrımın artmasına sebep oldu. Vietnam Savaşı ve sürdürülen diğer askeri operasyonlar için orduya katılım şarttı. Ve muhafazakar ailelerden gelen gençlerin büyük bir kısmı Amerikan politikalarını destekledi veya orduya katıldı. Peki altmışlar bittiğinde ne oldu? Bir taraf konserlerle ve barışçıl eylemlerle politikaları değiştiremediğini gördü. Öteki taraf ise savaşlarla ciddi yara almıştı. yetmişler aslında Amerikan gençlerinin gerçek hayata ilk bakışı oldu. Yurt dışındaki savaşlarını kaybetmişlerdi. Kaybetmekle kalmayıp artık kendi hemcinsleriyle adı konmamış bir çatışma halindeydiler. Hem de kendi memleketlerinde. Şimdi başa dönelim. Dedim ya, küçük yerlerden korkmak siyasidir diye. Bunu şundan ötürü söyledim. Artık görece eğitimli o hippie gençler muhafazakar nüfusun olduğu yerleşim yerlerine girerken kendilerince içten içe düşman bölgesine giriş yaptıklarını hisseder olmuşlardı. Çünkü altmışlardakinin aksine tartıştıkları konular ve savaş kilometrelerce uzaklarında değildi artık. Texas Testere Katliamı da bunu anlatıyor aslında bize. Bir grup iyi eğitimli ve muhafazakar olmayan genç arkadaş kamyonetleriyle yolculuk yaparlar ve otostopçuyu kamyonetlerine alırlar. Otostopçunun akıl hastası olduğu bellidir. Garip hareketlerini gözlemledikçe ondan duydukları rahatsızlık artar ve otostopçuyu arabadan atarlar. Ardından günümüzde korku klasiği olmuş karakter olan Leatherface ile yolları kesişir. Leatherface için tek başına bir video koymak gerekir, o yüzden filmden devam edelim. Filmde Leatherface ve Sawyer ailesi kurbanlarını vahşice öldürürler ve film bize bunu oldukça grafik bir şekilde anlatır. Sawyer ailesi aslında tek bir kötü adamın işi değil.
Bir tek Leatherface yok filmde. Şiddet o klasik ailenin kendisinden geliyor filmde. Bu filmde vahşeti yakıştırma söz konusu. Yani böyle vahşice hareketlere ancak mental olarak sorumlu, muhafazakar bir aile yapabilir düşüncesi hakim. Peki bu düşünce neden hakim? Yönetmeninden ötürü. Tobe Hooper, Austin, Texas'ta doğmuş ve üniversitelerde ders anlatmış falan biri. Demiştim ya göz algılara göre görür diye. Tobe Hooper aslında yönetmen ve hikaye anlatıcı olarak kurbanların tarafında. Tabii artık devir değişti ve artık farklı çatışmalarımız var. Ancak Texas Testere Katliamı'nın etkisi halen devam ediyor. Çünkü Texas Testere Katliamı'nın siyasi bakışları halen geçerli. Etkisini şu filmle kıyaslayalım. Hostel'le. Hostel iki bin beş yapımı Eli Roth'un yönettiği bir film. iki binlerin başıyla birlikte dünya artık global bir yerdir ve her milletten, her insan her memlekette yaşamaya başlamıştır. Özellikle seyahat konusunda daha çok özgürlüğü bulunan gençler. Hosteller zaten çoğunlukla gençlerin kaldıkları yerler. Texas Testere Katliamı'nda sadece Amerika'da değildik. Amerika'da bir eyaletin içindeydik. Hatta ve hatta sadece orada da değildik. O eyaletin içinde ıssız bir evdeydik. Yani kuş uçmaz, kervan geçmez tanımı Sawyer ailesinin evi olabilir. Ama hostelde önce Amsterdam'dayız, sonra Slovakya'ya geliyoruz. altmışların savaşlarından kırk küsur yıl sonradayız ve Amerikalı olan kahramanlarımızdan Avrupalılar nefret ediyorlar.
Hey, I know what to do. Guten Abend, gute Nacht, mit Rot.
Filmde av kulübü gibi bir organizasyon var. Zengin ve elit insanlara para karşılığı insanlar sunuyorlar. Onlar da bu insanları eziyet ediyor ve öldürüyorlar. iki binlere gelindiğinde kurban hala okumuş, iyi eğitim almış gençler. Evet ama vahşeti yakıştırdığımız kişi ve sınıf değişmiş. Artık zenginlerden korkuyoruz ve vahşeti onlardan bekliyoruz. En azından Hostel bize bunu söylüyor. Ayrıca Amerikalılar artık tanımadıkları hemen hemen herkesten korkuyorlar.
Bubblegum.
Sorry, kid.
No, no, give him some.
What are you doing?
These fucking kids are dangerous.
White guys scared of every race.
Karakterlerimiz tam iki binler başı gençleri. Amerika'da büyürken altmışlar veya yetmişlerdeki siyasi atmosfere nazaran çok ama çok daha hafif siyasi gerginliklerle büyümüşler. Bir nevi süt çocukları ve tek dertleri partilemek, eğlenmek ve benzeri şeyler. Bu işin coğrafi boyutu da var tabi. Amerikalıların coğrafya konusunda bilgili olmadıklarını biliyoruz. Hani demiştim ya artık Amerikalılar herkesten korkuyor diye. Bilmediklerinden ötürü korkuyorlar. Tamam, Avrupa'daki büyük ülkeleri biliyorlar. Ancak Slovakya onlar için bilinmez bir yer. Hatta karakterlerimiz egzotik bir yer gibi hayal ediyorlar.
Who the hell are these girls?
You have to go east, my friend. This is where the best girls are. The best.
How far east? Shit. These girls I met at this one hostel in Slovakia, just outside Bratislava. Go to this hostel, you will have any girl you want. They go crazy for any foreigner. You just take them.
Bu da korku doğuruyor. Arkadaşlar burada komik gelen kısım şu bana. Avrupa'nın doğusunda bile değil bu hikaye. Sawyer ailesinin evi gibi ıssızlığın ortasında da geçmiyor. Bratislava'da geçiyor. Viyana'ya altmış küsür kilometre olan bir yerde geçiyor yani. Artık dünya Amerikalıları sevmiyor demiştim ya. Karakterlerimiz onları tuzağa çekmek isteyen karakterlerin dışında hemen hemen her Avrupalı ile bir sürtüşme yaşıyorlar filmde. Ya club'da kavga çıkıyor, ya gece gürültü yaptıkları için kafalarına şişe atılıyor. Ama bu öfkenin top noktası şu. Hostelde kulüp üyeleri Amerikalılara çok daha fazla para ödüyorlar. Zaten bir tek İzlandalı olan karakter filmde diğer Avrupalılarla iyi iletişim kurabiliyor. Mesela bu sahnede kompartımana giren adamdan Amerikalılar inceden rahatsız oluyor. İzlandalı karakterimiz ile Creepy Reis ise çoluk çocuk muhabbeti yapıyorlar. Hostelde vahşeti yakıştırma biraz gizlenmiş. Yani gizli bir örgüt var, gizli bir yerde bu vahşeti gerçekleştiriyorlar. Çünkü artık vahşeti gerçekleştirenleri parmakla gösteremediğimiz bir çağdayız. Leatherface, Ed Gein'den alınan ilhamla üretilmiş bir karakterdi. Yani orada vahşeti bir nebze de olsa parmakla gösterebiliyoruz. Redneckler diyoruz. Ancak günümüzde sıradan bir ünlü intihar ettiğinde dahi arkasında gizli güçlerin olduğuna dair komplo teorileri üretiliyor. Texas Testere Katliamı'nın bana göre Hostel üzerindeki etkisi sahip oldukları bu temalar. Bir de Hostel'deki bir sahnenin bir benzeri Texas Testere Katliamı'nda da var. O da bu sahne. Hostelde müşteri kayar, düşer ve motorlu testere bacağını keser. Texas Testere Katliamı'nda ise kamyon şoförü Leatherface'in kafasına metal bir şey atar, Leatherface yere düşer ve bacağını keser. Benzer siyasi şartlar filmlerde benzer anlatımlara sebep olur. Bunun sinemada pek çok örneği var. Demek istediğim, bir ülke sinemada diğerlerinden daha önde veya geride değil. Ve filmlerin anlatımlarını belirleyen asıl etmen filmlerin bütçeleri değil, siyasi atmosfer. Ayrıca bu konuyla alakalı çok daha detaylı bir iş var. Alacakaranlık dergisinin Ekim iki bin on yedi sayısında Anıl Koç'un Hiç Bitmeyen Katliam başlıklı yazısı. Bulabilirseniz okumanızı şiddetle tavsiye ederim. Umarım anlatabilmişimdir. Gene bayağı dağınık bir video oldu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.